Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size hem çorba içmeyi hem de yemek yerken döngü kurallarını öğreteceğiz.
Gördüm.
Vin vin vin. İlk önce peçetemizi, kaşığımızı alıyoruz. Yemeğe başlarken videoyu çekeceğim. İlk önce kaşığımızı alıp düzgünce tutuyoruz. Sonra da hemen birazcık alıyoruz.
Ailemizi bekliyor muyduk? Bunları hep birlikte başlıyoruz.
Bekliyoruz.
Ne diyoruz?
Evet, afiyet olsun diyoruz. Ama burada tek ben olduğum için bunları dememe gerek yoktu. Ama yine de size hatırlatma olsun diye diyorum. Üstümüze dökmeden yemek aktif. Ve de yemeğimiz bitmeden gidip hemen dışarıda dolaşmaya gizli gizli gitmiyoruz. İkincisi de sadece yemeğimizi biterken peçetemizle ağzımızı silmiyoruz. Eğer kirlendiğini hissedirsek siliyoruz. Ve yemeğimiz bitince de siliyoruz. Daha çok yağ varsa da gidip yıkıyoruz.
Konuşurken bir şeye dikkat ediyor muyuz?
Ağzımızda yemek varken konuşmuyoruz. Şöyle yiyoruz mesela. Böyle yutana kadar bekliyoruz. Kaşığımız bu kadar alıyorsa daha fazla almıyoruz dedi. Şimdi hızlı yerseydiniz dökmüş olurdunuz üstünüze. Ama ben yavaş ve de anlatarak yediğim için ve de ağzımda çorba varken konuşmadığım için, tüm yemek kurallarına uyduğum için hiç üstüme dökmedim.
Yemek bitince ne yapıyoruz?
Yemek bitince ağzımızı siliyoruz. Eğer çok fazla yağ kalırsa sildikten sonra hemen gidip lavaboya yıkıyoruz.
Peki tabağımızı orada mı bırakıyoruz?
Tabii ki de hayır. Yemeğimiz bitti diyelim, alıyoruz hemen.
Buraya koyuyoruz. Ve ağzımızı silmediysek siliyoruz. Gidip lavaboya ellerimizi yıkıyoruz. Hangi yöndeyse.
Hı hı. Tamam. Peki. Var mı başka bu konuyla ilgili eklemek istediğin?
Tabii ki de var. Daha çorbam bitene kadar anlatacağım. Size hatta lavabonun yolunu da göstereceğim. Hemen bayağı yağlandığını hissettim. Hemen kenarı peçetemle silip yere koyup buraya koyup yine yemeğime devam ediyorum. Her yemek kaşığında silmeye gerek yok ama çok kirlettiğini hissederseniz, öyle duramayacağını sanıyorsanız zaten yapabilirsiniz. Bir de ne zaman kapatacağımı söyleyeceğim size. Yemeğim bitince ne yaptığımı daha detaylı anlatacağım. Daha detaylı falan filan. Ama çoğu sadece çorba varken altına kahve içerken hani altlık koyuyoruz ya. Onlar gibi altlık gibi düşünüp koyun ki masaya dökülmesin. Tabak zaten daha kolay temizlendiği için öyle olacak. Bir de size şunu söyleyeceğim. Eğer çorbamız çok sıcaksa soğutmalardan 3 tane. Biri karıştırmak. Niye? Çünkü hava alıyor çorbamız. İkincisi ekmek doğramak. Bu neden? Çünkü ekmeğe sıcaklık geliyor. Üçüncüsü kase değiştiriyoruz. Niye? Çünkü şimdi bu kase sıcak ama diğer kase soğuk. Soğukluk çorbaya giriyor ve de daha çabuk soğumasına neden oluyor. Ekmek gibi düşündüğümüz şeyleri ekmek gelmiş gibi ağzımıza atabiliriz. Ama öyle olmazsa hemen ağzımızdan bırakmıyoruz. Böyleymiş diye yutuyoruz. Ay, çiğneyip yutuyoruz tabii. Diğeri de yemek yerken başka şeylerle ilgilenmiyoruz. Şurada peçete var, onu alıp yırtmıyoruz falan filan. Ne?
Ben normalde şimdiden bitirmiş olurdum yavaş yavaş ama video çektiğim için birazcık uzun sürecek. Video da çok uzun sürecek. Benim yemek yemem de. Bir de size şunu anlatmak istiyorum. Bir silmede hemen peçetemizi çöpe atmıyoruz. Çünkü fatura gibi bizden para alırlar. Daha önceki videolarda anlattığım gibi yemek gibi onlara benzer bir şey söyleyeceğim. Yine hani daha önce şey yapmıştım ya, söylemiştim. Çok hızlı yemiyoruz. Mesela şöyle alıp hemen şöyle dökmüyoruz. Şöyle alıyoruz. Aldığımız gibi hemen önümüze eğiliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ağzımızı açıp birazcık çiğneyip tadını alıp yutuyoruz. Zaten çiğnediğimi hissetmişsinizdir. Ben şu çorbayı bitirdikten sonra tekrar sizinle konuşacağım. Çünkü hep bir yudum alınca konuşsaydım video daha uzun sürerdi ve de benim vakitlerim daha da azalırdı. O yüzden çorbam bitene kadar konuşmayacağım. Şimdi çorbamız bayağı bitti sayılır. Kaşık alamadı bir süre sonra. Şimdi alıyoruz kaşığımızı. Peçetemizde birazcık fazlasını alıyoruz. Birazcık fazlasını alıyoruz. Ağzımızı siliyoruz. Ve de peçetemizi şöyle katlayıp çöpümüze atıyoruz. Şimdi kaşığımızı şöyle yapıp şöyle yapıp buraya koyuyoruz. Soğanımızı alıp hiç dökmediğimiz için buraya yeniden buraya koymaya gerek yok. Dökülseydi diye Diye şey. Şimdi ağzımızda biraz yağ hissedebiliriz. Çok normalde olmuyor. Şimdi lavabomuza gidip size nasıl el yıkandığını falan da gösteririm. Temizlik videosunda zaten görmüşsünüzdür. Şimdi ilk önce kollarımızı sıyırıyoruz. Sabunumuzdan bir tane alıyoruz. Şimdi şöyle şey yapıp suyumuzu küçücük açıyoruz. Böyle yapıp biraz köpürtüyoruz. Bakın köpükler çıktı. Hemen parmak aralarının baş parmaklarını, bileklerimiz falan filan. Ay, gözüm şey oldu acıdı. Şimdi hemen şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Her şey bitene kadar az geldiyse biraz daha açabiliriz. Burç yoksa tabii. Birazcık daha açarım ben ama. Şimdi ellerimizi güzelce kuruluyoruz. Sonra da çıkıp ışığımızı basarak kapatıyoruz. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.